Bunlar ne kadar?
E, burada on beş tane gül var. iki yüz elli lira.
Güzel, harika. Kaç tane olsun aşkım?
Yani yeter bu kadar bence.
Hediye mi olacak yoksa?
Yok ben nikahta öyle elimde tutacağım şöyle.
Ha. Biz eğleniyoruz da.
Ay tebrik ederim, mutluluklar.
Sağ olun.
<laughs> Baştan desenize.
Ne bileyim ya öyle görgüsüz gibi de.
Heyecan da var biraz.
Ee, şimdi şöyle, e, düğün için asıl önerdiğimiz çiçekler bunlar.
Aa bu çok tatlı evet.
Güzel, bunlar da güzel.
K D V dahi bin lira.
Bu ikisi aynı ama.
Yok, bunlar düğün çiçeği.
Tamam, e, anladım da bu ikisi aynı gibi buradan bakınca.
Haklısınız, ben anlatamadım şimdi. Şöyle, bunlar normal günlük çiçekler.
Hı hı.
Bunlar düğün çiçeği.
Ha, düğün çiçeği olunca fiyat dört katına çıkıyor. Doğru mu anlamışım?
Yok, pardon, kusura bakmayın. Ee, şöyle anlatayım tam. E şimdi bunlar normal günlük çiçekler.
Tamam ben anladım.
Bu, bunlar düğün çiçeği.
Düğün çiçeği olunca ne oluyor hanımefendi? Çeyrek mi takacaklar bize nikahta?
Ay, nasıl çiçek taksın çiçek?
Bence taksınlar çünkü bizimkini geçtim.
<laughs>
Ebesinin nikahını istiyorsunuz çünkü çiçek için.
Beyefendiciğim, anlatamıyorum. Anlatacağım şimdi. Şimdi bunlar çiçek. Bunlar düğün.
Aynı ya, bu ikisi aynı işte.
Ben düğün çiçeği istiyorum Ahmet.
Tamam hayatım. O zaman bunu böylece alalım biz.
Doğru tercih.